Çoğu insan statükoya ayak uydurmaya çalışır. Bekleneni ve olağan olanı sürdürmek isterler. Bazı insanlarsa biraz farklı doğar ve normlara karşı gelir. Yelpazenin neresinde olurlarsa olsunlar, iyi ya da kötü, bazı insanlarda kimsenin sahip olmaması gereken özellikler vardır. Bu durum bazılarını biraz öne çıkarır. Bazıları ise milyonda bir bulunur. Bu videoda kimsede olmaması gereken özelliklere sahip insanların büyüleyici dünyasını keşfediyoruz. Ne demek istediğimizi görmek için videoyu sonuna kadar izleyin. Aşağıya bir beğeni bırakın ve bunun gibi şaşırtıcı videolar için bize abone olun. Artık başlayabiliriz. Stephanie Millinger. Stephanie Millinger Avusturyalı bir spor yıldızıdır. Kendisi bir akrobat, el üstü dengecisi ve bir ekstrem spor yıldızıdır. İnanılmaz gücü ve esnekliğiyle sadece elli iki dakika içinde üç yüz kırk ikiden fazla kez havada bacaklar açık pozisyondan amuda kalkma ve el üstünde dengede durma gibi başarılara imza atarak resmi olmayan bir dünya rekoru kazandı. Vücudunu sadece ağzıyla destekleyen Stephanie'nin bir çatıda dengede dururken, bir köprüden sallanırken ya da bir uçurumdan sarkarken görülmesi çok olasıdır. Azmi ve tutkusu ona dört yüz bin Instagram takipçisi kazandırdı ve bu dünyanın güçlü ve yetenekli insanları göz ardı etmediğini kanıtladı. Günde altı ila on saatlik yoğun antrenman seansları arasında internet fenomeni olmaya zaman buluyor. Stephanie'nin bir binadan diğerine savrulduğu ya da Black Widow gibi güçlü bir suikastçı olarak günü kurtardığını hayal edebiliyoruz. O zamana kadar düzenli işlerle zamanını boşa harcamak zorunda kalacak. Ancak yoğun tutkusunun karşılığını bir gün mutlaka alacak. Gabriel. Eğer bazen içinizden aya bakıp ulumak geliyorsa Gabriel ile ortak bir noktanız var demektir. Fakat bu hikaye çok ama çok daha derinlere iniyor. Gabriel'in nadir görülen hastalığı tüm vücudunda aşırı kıllanmaya neden oluyor. Diğer insanlar da kıllı olabilir ama Gabriel kıllılığın son seviyesindedir. O kadar işsizdir ki ailesi ve arkadaşları tarafından kurt adam olarak adlandırılır. Daha da dikkat çekici olan şey ise ailesinin bu duruma çok da şaşırmamış olması. Erkek kardeşi de dahil olmak üzere otuz aile üyesi daha aynı kaderi paylaşıyor. Neredeyse korku filmlerini andıran görüntüsüne rağmen ara sıra yaptığı ekstra saç kesimleriyle normal bir hayat sürmeyi başarıyor. Gabriel ve kardeşi gençler olarak ekstra para kazanmak için benzersiz görünümlerinden yararlandılar. Kurt adam görünümlerinden etkilenen yerel halk için gösteriler düzenlediler. Gabriel şimdi bir milyondan fazla takipçisi olan popüler bir TikTok hesabı yöneterek normal bir hayat yaşıyor. Aya bakıp uluyan bir adam için hiç fena değil.
En esnek kollu adam. Bu adamın kolları jöleden yapılmış gibi görünüyor ve görünüşe bakılırsa onları sokabileceği şekillerin sınırı yok. Başka kimsenin yapamayacağına bahse girebileceğimiz bir şey yapabildiği için milyonda bir görülen biri. Koluna ne çılgınca şeyler yaptırabileceğini hayal etmekte bile zorlanıyoruz. Eklemlerini insan fiziğine meydan okuyacak şekilde bükebiliyor ve hatta kolunu sürünen bir yılana benzetebiliyor. Hepimiz insanüstü güç ve hıza sahip süper kahramanları biliriz. Ancak esnekliğin de bir süper güç olabileceğini kim bilebilirdi? Bu adamın kol bükme yetenekleri onu başka bir galaksiden gelmiş gibi gösterebilir. Ancak aslında ondan bir iki şey öğrenebiliriz. Eğer bu adam koluna bu kadar vahşi ve imkansız görünen bir şey yaptırabiliyorsa biz de aklımıza koyduğumuz her şeyi yapabiliriz. En geniş ağızlı çocuk. Bir insan çenesinin bu kadar genişleyebileceğini hayal etmek zor. Ama bu çocuk bunun mümkün olduğunu kanıtladı. Yumruğunuzu ağzınıza sığdırmaya çalıştığınız günleri unutmayın. Bu çocuk ağzınıza delice şeyler sığdırabiliyor. Şişeler, kutular ve hatta bütün bir beyzbol topu. Görünüşe göre çenesini tamamen açıp kapatabiliyor. Bu çocuğun çenesinin genişliği ortalama bir insanınkinin neredeyse iki katı. Bu inanılmaz başarısıyla birçok insanı şaşırtmayı ve etkilemeyi başardığını söylemek yanlış olmaz. TikTok'ta dokuz buçuk milyon kez izlenen videonun onu nasıl yıldızlığa taşıdığını anlamak kolay. Siz de bu çocuk gibi ağzınıza bir şeyler sığdırabiliyor musunuz? Bu dudak uçuklatan çene genişliği kesinlikle her gün gördüğümüz bir şey değil. En güzel gözlü çocuk. Arada sırada bir çift göz sizi hazırlıksız yakalayabilir. Sizi bir siren şarkısı gibi kendilerine çekebilirler. İçlerine dalıp yüzebilecekmişsiniz gibi hissedersiniz. Bu çocuğun gözleri de Afrika kökenli insanlar arasında nadir görülen bir manzaradır. Parlak, delici gözleri dünya çapındaki yüzde sekiz ila onluk azınlıktan biri. Bazılarına göre gözlerinin güzelliği ona en güzel gözlü çocuk unvanını kazandırıyor. Bu gözlerin eşi benzeri yok. Resmen hipnotikler ve herkesin dikkatini çekebilirler. Bu çocukla karşılaşırsanız kendinizi şanslı sayın. En eşsiz göbekli kadın. Hamilelik denince aklınıza parlak tenli güzel bir anne adayı gelir. Karnı vücudundan bir metre uzakta. Hastalıklı, mosmor olmuş bir kadın değil. Ne var ki dünya üzerindeki belki de en cesur anne adayının yolculuğu böyleydi. Bu inanılmaz videoda kadının vücudunun doğmamış çocuğunu barındırmak için genişlediği ve esnediği anlara tanık oluyoruz. Tüm zorluğuna rağmen çaba sarf ederek de olsa hala hareket edebiliyor. Hatta böylesine alışılmadık bir hamilelik karşısında gücünü ve kararlılığını göstermek için karnını kameraya doğru kaldırıyor. Bu kesinlikle çoğu insanın ideal hamilelik hayali değildir. Ancak bize hamile kadınların inanılmaz gücünü ve cesaretini hatırlatıyor.
Dil altındaki dokunaçlar. Dokunaçlar sizi tedirgin ediyor mu? Eğer ahtapot fobisi olanlardan değilseniz belki de bu yeni şeyi deneyecek kadar cesur olabilirsiniz. Dilinizin altındaki gizli dokunaçların kilidini açmak şaşırtıcı derecede kolay. Dilinizin altındaki ultra hassas deri ve dokuyu nazikçe germeli ve çekmelisiniz. Biraz pratikle uca doğru sivrilen dokunaçlar oluşturabilirsiniz. Bu cüretkar numarayı deneyecek kadar cesur musunuz? Tabii her insanın ağzının farklı olduğunu unutmamak önemlidir. Videoyu buraya kadar izlediyseniz bize bir beğeni bırakın. Bunun gibi başka videolarda istiyorsanız kanalımıza abone olduğunuzdan emin olun. Ayrıca bildirim ziline tıklayın. Böylece tek bir videoyu bile kaçırmazsınız. Yarık dil. Hiç bu kadın gibi dili yarık birini gördünüz mü? Bu benzersiz vücut modifikasyonuna sahip birini görmek hala nadir olsa da kesinlikle popülerlik kazanıyor. Dilini yardıran insanlar uzun ve acı verici bir iyileşme sürecinden geçer. İyileştikten sonra dilin her bir parçasını bağımsız olarak hareket ettirebilirler. Bu vücut modifikasyonu hakkında ne düşünüyorsunuz? Bazı insanlar bunu inanılmaz derecede ilginç bulurken diğerleri rahatsız edici bulabilir. Yılanlar hakkında genel olarak ne düşünüyorsunuz? Yarık bir dile sahip olma fikri sizi büyülüyor mu? Yoksa bunun fazla aşırı olduğunu mu düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlarda bize bildirin. Düşüncelerinizi duymak isteriz. En eşsiz göz rengine sahip kişiler. Hiç Waardenburg sendromlu birini gördünüz mü? Bir kişinin cildinin, saçlarının ve gözlerinin rengini etkileyen nadir bir genetik durumdur bu. Dünya çapında rastlayabileceğiniz pek çok nadir genetik durumdan sadece biridir ve kişiyi gerçekten benzersiz kılan bir durumdur. Bir kişinin iki farklı göz rengiyle doğduğu durum olan heterokromiye benzer. Ancak genetik işitme kaybı gibi bazı ciddi yan etkileri de vardır. Bunun gibi nadir bir genetik mutasyona sahip biriyle karşılaşma olasılığı inanılmaz derecede düşüktür. kırk bin kişide bir kadar azdır. Nyakim Gatwech. Güzellik çoğu zaman en beklenmedik yerlerden gelebilir. Yakın zamanda modellik dünyasında fırtınalar estiren Nyakim Gatwech'i ele alalım. Koyu pigmentli cildi sektörün çehresini değiştirdi. Zorlu bir çocukluk ve birçok zorbalıktan sonra Nyakim on beş yaşındayken annesiyle birlikte Sudan'dan kaçarak Minnesota'ya yerleşti. Şimdi koyu tenli ve alışılmadık güzelliğiyle geleneksel standartları yıkarak dünyayı en koyusundan en beyazına kadar farklı görünümlere sahip güzel modellere açıyor. Nyakim karanlığın kraliçesi adına hak etti. Ancak dünya çapında hala bu ismi bilmeyen insanlar var. Daha fazla farkındalık oluşması, küçük çocukların kendi bedenlerinde daha rahat ve güzel hissetmelerini sağlayacaktır.
Nia Kim kendisinin hiçbir zaman cildiyle bir sorunu olmadığını, ancak sık sık alay konusu olduğu için çocukluğunun zor geçtiğini söylüyor. Muhtemelen artık öcünü aldığını hissediyordur. Sizce de öyle değil mi? Güzelliği için para alıyor. Nia Kim'in ilham verici hikayesi direnç ve kararlılığın gücünü hatırlatıyor. Kendisinin ve annesinin içinde bulunduğu zor koşullara rağmen Amerika Birleşik Devletleri'nde yeni bir hayat kurmanın bir yolunu buldular. Nia Kim geçmişin karanlığından sıyrılarak güzelliğini parlatmanın ve sektörü yeniden tanımlamanın bir yolunu buldu.